Selamlar, selamlar, merhabalar sevgili aslan burçları. Umuyorum iyisiniz, aslanlar gibisiniz. Bugün eylül ayına özel bir tarot okuması yorumlayacağım. Her şeyin en güzeli, en hayırlısı, en bereketlisi sizlerin olsun diyorum. Bakalım neler var, neler var. Güneş yükselen ay burcu. Aslan olanların en yüksek hayır ve niyetlerine, tüm soru ve sorunlarına cevap bulmaya, en doğru rehberliği sunmaya niyet ediyorum. Eylül ayında aslan burçlarını neler bekliyor? Sizi demek ki çok fazla şey bekliyor. Aslında burası çok sıkışık. Normalde almam böyle sıkışık yerlere ama bu Eylül ayında sıkışık da gelse, çok da gelse alıyorum. Çok fazla kartınız var. Bayağı hızlı yorumlayacağım çünkü başka kartlarım da var. Çok uzayacak video. Şimdi arkadaşlar size şunu söylüyorum. İki tane seçeneğiniz var. Seçmek için bakmanız gerekiyor. Bir iyice araştırmanız gerekiyor. Ama siz ikisini de gözlerinizi kapatmışsınız. Kulaklarınız açık. Kim size ne söylerse sadece ona uyarak hareket ediyorsunuz. Yani bir aslan burcu olarak böyle olmaması gerekiyor ama başkalarının lafına sözüne bakarak çok fazla arada kaldığınızı söyleyebilirim. Özellikle bu kılıçların ikilisi hava grubunu anlatıyor. Hava grubunun burçlarını anlattığı için ikizler, terazi, kova burçlarının söylemleri, şunu şöyle yap, bunu böyle yap deyip hani öyle yaparsan böyle olur ama böyle yaparsan da şöyle olur ama bilemiyorum der ve kenara çekilebilir. Size biraz böyle ruhsal anlamda bir duyguyu aşırı derecede bastırabilir. Aynı anda sizi çok ikilemde bırakma durumları olacağı için hem sizi kararsız bırakıp hem de bir o kadar sizin karar verdiğiniz devam edecekken sizin belki zamanınızı yiyecek ve size bazı gerçekleri görmenizi engelleyebilir. Aynı zamanda sizin şu anda hayatınızda genel anlamıyla bir dengesizlik yaşadığınızı ve denge arayışı içerisinde olduğunuzu, bu yüzden de karar vermeden önceki o büyük fırtınanın, o büyük olayların hemen öncesindeki bekleyiş döneminde olduğunuzu ifade ediyor. Devam ettiğim zaman evet, kendi içinizde böyle bir güç hissetme olayı var. Demek ki arkadaşlar bu her ne kadar kararsız da kalsanız sizler bir seçim yapıyorsunuz diyebilirim. Genel anlamıyla bir doyum durumu söz konusu. Sizler artık bir şeyleri bitiriyorsunuz. Yani okul varsa artık o muhabbeti kapatırsınız. İş arıyordum. İşi bulmuşsunuz ki siz artık iş aramıyorsunuz. Aşk arıyorum. Artık aşkı buluyorsunuz ki Eylül ayında artık aramıyorsunuz. Bir çözüm mü arıyorsunuz? Artık aramazsınız çünkü sonucunuzu bulmuş görünüyorsunuz. Bu sağlık içinde, başka olaylar içinde aradığınız insanı, aradığınız Sonuçları, beklediklerinizi demek ki bulmuşsunuz. En azından seçiminizi yapmışsınız. Bir kafa karışıklığı bu saatten sonra çok fazla yaşamazsınız. Ve gördüğüm kadarıyla arkadaşlar bir şeyi çok yoğun bir duyguyla, istekle, tutkuyla arıyorsunuz ve aradığınız sonuçlar baya baya elinize gelmiş. Ama bu süreçte birazcık sağlam durmakta, kendinize yoğun bir şekilde güvenmenize bir fayda var. Devam ettiğim zaman çok önemli bir düşünce sistemi içerisindesiniz. Bu düşünceleriniz size bir şeyleri öğretebilir. Bu öğretme nedir? Evlilik için düşünüyorsunuz, para için düşünüyorsunuz. Ama parayı düşünürken şuna bakıyorsunuz. Para nasıl biriktirilir, nerelerden kısılır, nerelere harcanır? Çocuğunuz için bir şey araştırıyorsanız, kendi eğitiminiz için araştırıyorsanız, haliyle onu araştırırken bunu öğrendim. Bak o sağlık olayına bakarken internette kan sonuçlarına, yok MR'ımın sonuçlarına, oradan bak bunu da öğrendim, görüyor musun? Şöyle böyle derken bakın başka şeyler öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda bir insanın yaptığı işe bakarken ya ben bu işi yapabilirim, ben bu mesleği çok beğendim deyip belki kendinize iş kuracaksınız, başka şeyler yapacaksınız. Böyle önemli bir dönemi anlatıyor ve eğitim hayatını bir parça anlatır. Burada çok net bir ilerleyişi, bir diğer insandan çok önemli şeyler öğrenmeyi genel olarak anlatıyor sevgili arkadaşlar. Bu kart aslına bakarsanız özellikle de yeni bir aşkı, yeni bir zaferi, başlangıçları, size sunulan her türlü fırsatı, bir kazanç olaylarını, mutluluk olaylarını anlatıyor. Bebeğin gelmesi bir başlangıçtır. İşe girmek, iş bulmak, bir hadi bismillah deyip bir şeylere başlamak, hani yapacağım yapacağım deyip de o sporla ilgili bir şey açıp hadi bakalım hareket dediğiniz an bile sizin için bir başlangıçtır. Ve Eylül ayında aşktan tutun da mahkemeniz, o, bu, ilk defa bir müşterinin kapıdan içeri girmesi, bir merhaba yazması bile hayatınızdaki bir başlangıcı anlatıyor. Bir güneş kartı var. Güneş geçmişe duyulan bir özlemi anlatır. Bu bir. Biraz içinizde böyle bir çocuksu duygular. Evet, Aslan Burcu aslına bakarsanız şımarmayan bir burçtur ama herkes bir yerde çocuklaşıyor. Çocuklar gibi mutlu olabileceğiniz güzel bir dönem. Aynı zamanda bu süreçte hayatınıza çok güzel niyetler, kısmetler, muratlar gelebilir. Hayatınıza girecek bir insan varsa bu birazcık çocuksu bir karakter. Hani eğlenelim, gülelim, gezelim, tozalım. İşte bu kadar ciddi olmana gerek yok. Rahat ol, keyfine bak. Aman nasıl istersen konuş, pardon gibi konuşmana gerek yok. Rahat ol, kendini evinde gibi hisset. Özgürce davran. Hani biraz daha böyle bir yerde çalışabilirsiniz. Aşk hayatınıza gelen insan çok relax, çok rahat, böyle keyifli, dediğim gibi eğlenmesini, gülmesini, şaka yapmasını bilen bir insan olarak gelmesiyle birlikte bir de arkadaşlar tabii ki önünüzün aydınlatılma olayı da yoğun bir şekilde kendisini gösteriyor. Bu dönemde arkadaşlar kendi kendinize bir şeyleri yeniden deniyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, ben her şeyin en iyisini hak ediyorum ya da ben yapamadım, çocuklarım yapsın, onlar denesin ya da bu yaşıma kadar şimdiye kadar denemedim ya da denedim olmadı, şimdi tekrardan bir şeyleri deniyorum. İşte evden bir şeyler yapayım, para kazanayım ya da hani o bana mesaj atmıyor, ben ona bana mesaj attıracak fotoğraflar paylaşayım. Bakın bir şeyleri deniyorsunuz, farkında mısınız? Tekrar tekrar bir deneme olayları ya da şansınızı deneme gibi bir olayınız var. Burada arkadaşlar artık sürpriz olaylar sizi böyle hayata doğru çağırabilir. Yani sürpriz teklifler gelir, pat başka bir şehire gidersiniz. Birisi ya hadi kalkın gelin bize, aman iki gün eğlenelim burada. Sizi arar, hiç yoktan bir yerlere gidersiniz. Yani farklı sonuçlar doğurması kuvvetle muhtemel ve hayat size bu süreçte sürprizlerle gelebilir. Sürpriz bebek haberleri, sürpriz işler, güçler, paralar satılmıyor, satılmıyor dediğiniz şeyler satılabilir. İlla ki sizde olmasına gerek yok. Uzun zamandır görmediğiniz biri sürpriz biz geldik deyip hayatınıza gelebilir. Neden olmasın? Ve sevgili dostlar, tabii ki burada bizim bir ermiş kartımız var. Ermiş kartı arkadaşlar güneş yükselen ay burcu Başak burçlarını anlatıyor. Ve bu kartta arkadaşlar evet güneş yükselen ay burcu Başak birisi olan birisiyle beraber bir şeyler yapabilirsiniz. Bu kişiye sizler yardımcı olabilirsiniz. Aynı zamanda bu kişiyle sizin aranızda karşılıklı olarak bir yardımlaşma durumu olması da kuvvetli, muhtemel. Ve arkadaşlar tabii ki bir bilgelik olduğu için, yani bilge kartı olduğu için, ermiş kişi olduğu için sizi hem eğitim konusunda söylemiştim, hem de bir şeyleri araştırır, öğrenirsiniz, nasıl dava açılır, nasıl ben buraya işte tedavi olurum, ben şunu yaptıracağım, acaba ameliyat süreci nasıl geçiyor, nasıl bir avukat bu, bunların araştırması ya da işiniz, gücünüz, okulunuz, para kazançlarınız ne varsa bunun nasıl yapıldığını öğrenmeniz kuvvetle muhtemel. Ve dediğim gibi burada aslına bakarsanız hani o bilge kişi var ya, artık en üst seviyedeki insan, üst kademeler, devlette çalışan insanlar ya da hani belirli bir konuma erişmiş olan insanlardan size mesaj gelir, aramalar gelir, teklifler gelebilir ve tabii ki hani bu zirve sizi çağırıyor diyebilirim. Bir zirvede olma durumu var. Ama aynı zamanda sonuçta o bilge kişi, hani nasıl felsefeciler biraz içine dönük, kendi içinde hep konuşuyor. Sizin de böyle az çok bir yalnız kalmalıyım, kendi içime dönüp şöyle bir tartmalıyım olayları, bir düşünmem gerekiyor. Bir iyice şöyle kendimi verip hani nasıl diyeyim, o konsantrasyonu bir sağlamanız Kuvvetle muhtemel ve kendi içinizde de bir böyle sorgu sual döneminiz olabilir. Kendinizi koruma altına alıyorsunuz. Hem maddi olarak hem de manevi olarak. Bunu dualarla da yapabilirsiniz. İşte paranızı korumak için kimseye söylemezsiniz mesela. Ya da çarçur etmezsiniz o parayı ve koruma altına alırsınız. Aynı zamanda sevdiğiniz insanları da koruma olaylarınız görünüyor. Devam ettiğim zaman içinizde bir yerlerde bakın içinize doğru bir kapanış, bir inziva olabileceğinden şöyle bir dönüp kendinize bakıp ben gerçekten ne istiyorum? Ben gerçekten bu kadınla, bu adamla evlenebilir miyim? Ben yapabilir miyim diye şöyle bir dönüp bir bakma olayınız görünüyor. Ve bununla alakalı olarak da derinlerde bir korkunuz hafiften tetiklenebilir. Ya işte ben çocuğum olacak, zamanında annem babam beni çok seviyorlardı ama beni çok dövdüler. Acaba ben de döver miyim? Yani böyle bir korku, işte zamanında terk edildim tekrar olur mu gibi bir korkunuz varsa bakın bu alan temizleniyor. Ve hani birilerinin yaptığı hataları siz yapmazsınız iş hayatında, aşk hayatında ve ben sizde herhangi bir sıkıntı görmedim. Boşu boşuna kimse için korkmanıza, endişelenmenize gerek olduğunu düşünmüyorum. Buraya geldiğimde bir iyileşme durumu söz konusu. Zaten hani hangisi daha iyidir vesaire bir seçim döneminiz vardı. Seçimlerinizin zaten az çok doğru oluşundan bakın bahsetmiştik. Ve burada da zaten bir iyileşme, şifa kartınız geliyor. Tabii ki şifanın gelmesi en başta fiziksel, ruhsal sağlığınızın iyileşmesini, ikili ilişkilerde, hani sağlıklı ikili ilişki, sağlıklı iletişim kurma, finansal sağlığınızın iyileşmesi gibi olayları zaten beraberinde getiriyor. Şöyle bir devam ettiğim zaman arkadaşlar böyle ilahi bir ışıkla sanki yıkanıyormuşsunuz ve bir şeyleri hani ya düşündüğüm şey oluyor sanki. Hani bazen bazı insanlarda şöyle bir şey vardır. Hiçbir şekilde çalışmazlar, hiçbir şey yapmazlar ama para onlara akar. Veyahut da o ittikçe aşk ona gelir. Siz aşk için çabalarsınız, hiçbir şey olmaz. Onlar çabalamazlar, onlar hiçbir uğraşmazlar. Bilemiyorum hani okul olarak söyleyeyim, notları düşüktür, karşı tarafa küfrediyorlardır ama herkes onlara bayılır. Herkes onların tarafını tutar. Yani dersiniz ya bu insan ne kadar şanslı, hani çirkin şansı denir, şeytan tüyü var denir ya. Sizin de böyle etrafınızda artık bu sefer ben ittirdikçe o geliyor. Ben kaçtıkça o beni kovalıyor. Ya da uğraşmıyorum. Uğraşmayınca sanki daha iyi oluyor. Hani makyaj için de öyledir ya. Uğraşırsınız olmaz. Uğraşmazsınız lambur lumbur çıkarsınız. Makyajınız, saçınız, işte tipiniz daha güzeldir o gün. Biraz bunun gibi bir şans durumunuz görünüyor. Hani daha az emek verdiğiniz, daha az uğraştığınız, yarım bıraktığınız okul, yarım bıraktığınız ilişkiden hani daha uzun emek verdiğinizden daha fazla bir geri dönüş almanız söz konusu ve bir döngü. Bakın daha az emek verdiniz, şimdi geri dönüşünü alıyorsunuz. Aynı zamanda döngü hamilelik gibi şimdi en az 9 ay sürüyor değil mi? En az değil yani 9 ay genel olarak sürüyor. Bu bir döngüdür. Eğitim bir döngüdür. Evlilik o bir süreçtir ve döngüdür. İş hayatı, bir şeylerle uğraşma, mahkemeniz bile başlıyor ve bir yerde bitecek. Bu tarz olan her şey birer döngüdür ve sizler de az çok böyle bir döngünün içerisinde olduğunuzu ve döngüde de arkadaşlar dönerken etrafınıza bir sürü nimetler, kısmetler, insanlar, şanslar, fırsatlar, her şey var ve etrafınıza çok çok daha dikkat etmeniz gerektiğini, birçok şans ve fırsat bu Eylül ayında gelebilir, geldiği gibi de kaçabilir. Genellikle süreli dönemleri anlatıyor ve sizin artık hani ben bir iş sürecine artık girmek istiyorum ya da bir hani bir şeyleri arama, bakma, yuvayı toparlama, yeni bir aşk hayatınıza gelebilir. Hani böyle bir tanışma döngüsü içerisine girebilirsiniz ve bir kaynak var. Yine bir döngü aslında ama buradaki kaynak hem bir aşk arıyorsanız aşkın kaynağını bulma, kendi içsel kaynağınız, hani ben neyden besleniyorum? Hırs ettim, hırsım beni yukarılara çıkarıyor. Veyahut da çok istiyorum, bu istek, bu arzu, bu tutku benim içimi yiyor, bitiriyor ve ben bunun için çabalıyorum gibi bir şeyler olabilir. Bir kaynak bulabilirsiniz. Yaşam kaynağı işte bir annenin ne bileyim çocuğu mu? Mesela o onun kaynağıdır. Oradan beslenir ruhen. Böyle bir olay olması söz konusu ve şöyle de bir şey var arkadaşlar. Aynı zamanda maddi kaynakları anlatıyor. Bu kaynakları bulabilirsiniz. Bir yolculuk durumunuz kendisini gösteriyor. Hayırlı yolculuklar diyeyim. Dediğim gibi bir döngü. Gidiyorsunuz, geri geliyorsunuz. Bu da bir döngüdür ama bakın buradaki yolculuk bir güneşe kavuşma. Dediğim gibi bir aydınlığa kavuşma olayınız söz konusu. Bu aydınlıkta da hani ben bir şey için uğraşıyorum ama işte şu kişi hani düzgün birisi olsun, hani adam olsun diyecektim de çok yanlış oldu. Düzgün birisi olsun, aman iyi olsun, aman güzel olsun, aman sağlıklı olsun, uğraşıyorum, ediyorum, yani didiniyorum. Bu yolda gözyaşı döküyorum, bu yolda para döküyorum, uğraşıyorum. Demek ki bu yolun sonu çok çok aydınlık görünüyor. Devam edin ve dediğim gibi bir gezme, tozma, uzaklara gitme gibi bir olayınız olabilir. Geçmişin de sizin çok kafanızı karıştırdığını ve geçmişe çok takılı kalarak gününüzü açıkçası heba ettiğinizi anlatıyor. Geçmişteki acılara, sıkıntılara, problemlere değil, biraz daha geleceğe odaklanmak sizin için önemli. Dediğim gibi bir şeyler artık temizleniyor. Gölgede kalmış olayları tekrar gündeme getirmeyin. Eskideki o kısır döngülere girmeyin. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.